Başlığı görünce diyeceksiniz ki ya böyle de şey mi olur, penis de strese mi girermiş, o da nereden çıktı şimdi diyeceksiniz ama anlattığımda hak vereceksiniz. Bedenin bütün organları gibi penis de duygu durumlarından etkileniyor. Hele de erkekliğe ve dolayısıyla penise yüklenen abartılı anlamlardan dolayı penis çok daha fazla etkileniyor. Ne bekleniyor penisten ve erkeklikten? Her zaman güçlü olması, kuvvetli olması, duygulardan bağımsız hareket etmesi, dimdik ayakta durması, istediği zaman istediği fonksiyonu görebilmesi gibi bir beklentiyle penis gerçekten strese giriyor. Nasıl kadının üreme organları, genital organları, cinsel organları strese giriyor ve fonksiyonunu icra etmekte zorlanıyorsa aynı şey peniste de oluyor arkadaşlar. En başta performans anksiyetesi dediğimiz, işte az önce söylediğimiz o penisten beklenen abartılı bir başarı beklentisi. Her şartta penis iş görür. Hayır, öyle olmuyor. Erkeğin de duyguları var. Ekonomik durumdan dolayı kafası karışmış olabilir, beklediği işler olmamış olabilir, eşinin söylediği herhangi bir benliğini yaralayıcı cümle onu kendi kabuğuna çekilmeye zorlamış olabilir. Geçmişten gelen travmalardan dolayı cinsellikle ilgili bir takım tabuları, negatif hipnozları olabilir. İşte bunların hepsi penisi strese sokan durumlar. O zaman böyle madde madde söyleyecek olursak neler penisi strese sokar ve cinsel ilişkiye engel olur, penis vajen birlikteliğine engel olur? Bunun altını çiziyorum çünkü cinsel ilişki, cinsel birliktelik sadece penis vajen birlikteliği değil. Bunu her fırsatta söylüyorum. Yani penis vajen birlikteliğinde penisin sertleşmesine engel olan şey ne? Penisi strese sokan başlığı altında bunu konuşuyor oluyoruz. Performans anksiyetesi. Eşime keyifli bir cinsellik yaşatamazsam, eşim benimle mutlu olmazsa, yanlış bir şey yaparsam, eşime zarar verirsem veya ben zarar görürsem düşünceleri penisi strese sokar ve genellikle ya sertleşme sorunu veya erken boşalmayla sonuçlanır. Yine cinsel alanın dışında başka gerginlikler ve telaşlar ve bazen de sadece yaşam şeklinin çok telaşlı olması vardır öyle. Sürekli koşuşturma halinde görürsünüz kişiyi. Sürekli telaşlıdır. Yemek yemesi hızlıdır, bir yere gitmesi hızlıdır. Her şeyi telaşlıdır. İşte her şeyin telaşlı olması çoğu zaman cinselliği de telaşlı yaşamasına, bu telaşla beraber de cinsel fonksiyonlarda, özellikle penisin fonksiyonlarında bir takım sıkıntılara yol açabilir. Ve en önemli stres kaynaklarından biri cahillik ve çokça görüyoruz. Yani Fonksiyonlarla ilgili doğru bilgiye sahip olmamak, doğru bilgiye sahip olmamayı geçtik. Bir de yanlış bilgiler var. Kısacası buna cahillik diyebiliriz. İşin en kötüsü de bilgiye bu kadar kolay ulaşabiliyorken hala bu konunun cahili olmak. Neden bu konunun hala cahiliyiz? Çünkü bu konu öğrenilmez. Ya ayıptır, ya yasaktır ya da ben biliyorum zaten canım, ben erkeğim, benim herhangi bir bilgi ihtiyacım yok ki ön kabulleriyle cahil olmaya devam ettikçe beden bir taraftan da endişe duymaya başlar. Çünkü bir tarafı da yanlış bildiğini veya doğruları bilmediğini biliyor. O zaman bu alanla ilgili ister istemez bir gerginlik oluşur. Cahilliğe tipik bir örnek. Hala şöyle bir inanış var, kilitlenme olayı. İşte ilk gece ilişkiye girmişler, sonra kilitlenme olmuş. Yani adam penisi vajenden çıkaramamış. Kadın öyle bir kilitlemiş ki sonra birileri gelmiş, çarşafa sarmışlar, iyi haliyle battaniyeye sarmışlar, öyle taşımışlar götürmüşler. Şimdi bu hikayeyi dinlediğiniz zaman ve inandığınız zaman nasıl inanıyoruz? Cahillikten dolayı inanıyoruz. Kimse kusura bakmasın. Çünkü vajenin penisi bırakamama gibi bir fizyolojisi yok, bir işlevi yok. Hadi diyelim çok sıktı vajen, penisi bırakamadı. Penisin bir süre sonra sertliği biter, zaten vajenden çıkar. Şimdi bu hikayeyi anlatanlara sormak lazım. Bunlar kimmiş? İşte dışarıdakiler nasıl içeri girmiş? Hani aradılar, geldiler, onları aldılar, çarşafla taşıdılar, hastaneye götürdüler. Bunların kayıtlarının tutulmuş olması lazım değil mi? Bütün hikayeyi sonuna kadar takip eden bir kişi var mı? Kayıtlara geçmiş gerçekten böyle bir olay var mı? Yok. Kim dedi, o dedi, bu dedi, o görmüş, bu görmüş. Gerçekten böyle bir şey yok ve biz buna inanıyorsak kusura bakmayın ama bu olayın cahiliyiz. Gene cahillikle ortaya çıkan korkulardan biri penisimle ya eşime zarar verirsem. Normal bir ilişkide, yani bir bilgiyle, bir akışta, bir korkuların olmadığı, kendi fizyolojik sürecinde akan bir ilişkide penisin vajene zarar verme şansı yok. Ne zaman olur zarar verebilir? Gerçekten korkular ve endişeler ve yanlış bilgilerle eğer zorlamalı bir ilişki olursa o zaman işte daha fazla kanama olabilir, acı olabilir ama hayati tehlikeye sokacak bir zarar asla olmaz. Penisi strese sokan durumlardan biri de belki hiç aklınıza gelmeyecek ama baba olma korkusu. Kadınlarda çok görüyoruz. Anne olma korkusuyla anne veya doğum veya hamilelikle ilgili herhangi bir endişe ve korku direkt vajinismusa veya cinsel isteksizliğe yol açabiliyor. Aynı durum erkeklerde de olabiliyor. Baba olma korkusu veya Bu ilişkiden kadının hamile kalma korkusu varsa eğer erkeğin, beden otomatik olarak fonksiyonu engelliyor. Yani penisi strese sokarak cinsel fonksiyonları engelliyor. Çünkü zihin diyor ki ben asla baba olmamalıyım. O zaman beden diyor ki arkadaş ben seni korurum. Ne yaparım? %100 çözüm, cinsel fonksiyonları engellerim. Ya boşalmam, ya sertleşmem, ya tam penetrasyon olmadan boşalırım. Sen hiç merak etme, ben bir şekilde çözüm bulurum. Hep kadınlar üzerinden konuşuyoruz ya. Aynı sistem erkek bedeninde de çalışıyor. Yani erkeğin cinsel işlevlerinde de duyguların, bilinçaltı kalıpların, yaşam planlarının, korkuların, en derindeki istek ve arzuların birincil derecede etkisi var. İşte bu örneklere bakarak eğer cinsellikle ilgili bir sıkıntı yaşıyorsanız, özellikle penisi strese sokan bir durum varsa o zaman sadece penis üzerinden düzeltme yapmak yerine bu sıkıntıya yol açan duygularla, davranış kalıplarıyla çalışmak çok daha kalıcı bir sonuç verecektir. Hem de orada sadece cinsel fonksiyon düzeltmekle kalmıyorsunuz. Zaten bedenin iç dünyasında ortaya çıkan kaosu rahatlatacak bir yola da girmiş oluyorsunuz. Yani korkulardan özgürleşmiş oluyorsunuz. Yani endişelerden özgürleşmiş oluyorsunuz. Yani geçmişten gelen travmanın yükünü bedenden artık akıtmış oluyorsunuz. Hal böyle olduğunda beden ve cinsel organlar kendi fonksiyonlarını kendi ritminde icra edebilir hale geliyor. Yani penisin artık strese girmesine gerek kalmıyor. Sevgiyle kalın efendim.